Burç Tahmin kanalına bugün hoş geldiniz. Anslı günler daha fazla içerik almak için kanala abone ola tıklayın. Genel sosyal hayatınızı genişletmek için bundan iyi bir zaman olamaz. Hep aynı grupla takıldığınızı fark etmeniz sosyal rutininizi de yitirmeniz için bir fırsat olacaktır. Biraz diyiklik yapmak için daha önce gitmediğiniz bir kafeye, kitapçıya ya da bara gidin. Arkanıza yaslanıp tanımadığınız insanlar ya aileniz izlemek eğlenceli olabilir. Daha önce karşılamadığınız kişilerle sohbet etmeye açık olun. Belki yeni bir arkadaş edinebilirsiniz. Akburç yorumları. yirmi sekiz Ocak bugün harika görünecek ve kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ayrıca yanınızdan geçenleri kendinize hayran bırakacaksınız. Seks ve romantizm aklınızda olabilir ve günü özel biriyle geçirmek isteyebilirsiniz. Bu duyguları bir çeşit yaratıcı aktiviteye dökebilirsiniz. Zihninizdekileri akmasını sağlayan bilgiler karşınıza çıkabilir. Bundan en iyi şekilde yararlanın. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi sekiz Ocak kimseye bir el kanıtlamak zorunda değilsiniz. Çok fazlayı halletmeye çalışıyor ve bu sırada kendinizi büyük bir baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Fakat bazı projeler, özellikle de yaratıcılık gerektirenler, aceleye gelmez. Yavaş yavaş devam edip ilham perilerinin ini yapmasına izin verirseniz, sonunda gerçekten örnek alınacak bir ürün ortaya koyacaksınız. Ama acele ederseniz, vaktinizi boş yere harcamıyor olacaksınız. Maddi durum burç yorumları. yirmi sekiz Ocak iki aydır. Y hayatınızdaki evlerin hızlandığını hissediyorsunuz. Eğer bir projeye bağladıysanız, bunlar düşündüğünüzden daha hızlı gelebilir ve biraz kontrolden çıkabilir. Şimdiye kadar kurduğunuz evleri daha açıkça fark etmeniz için iyi bir gün olacak. Belki bazı sürprizler bile yağayabilirsiniz. Yayın burç yorumları. yirmi sekiz Ocak bir arkadaşının iletişim konusundaki eksikliği içindeki bütün güvensizlikleri ortaya çıkaracak ve bu insanın hala seni umursayıp umursamadığını döneceksin. Bu durumun seni çok fazla kaygılandırmasına izin verme. Arkadaşının morali bozuk olabilir fakat bu konunun seninle bir alakası yok. Kendi adi zorluklara kendini öyle kaptırmıştır ki seni girdiğinin farkına varamıyordur. Nokta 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 dini sık ve arkadaşının hazır olduğunu düşündüğünde ona yakla. Hayatınızdaki adamla birlikte bugün birbirinizi görmek için zaman yaratmanız pek kolay olmayabilir. Nihayet yalnız kaldık derken, telefonunuz acı acı çalabilir ve daha da fazla vaktinizi çalabilir. Telefonu kapatmakta tereddüt etmeyin. Telefon özellikle önemliyse, nasıl olsa sonra tekrar ararlar. Meslek hayatınızda sorumluluklar üzerinize gelme olabilir. Kariyer bitirleri yağabilir. Farklı balan geç kararlar alabilirsiniz. Gizli düşmanlıklarla karşılamak ya da yanınızdaki kişilerle yüzlemeler söz, söz konusu olabilir. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba yorumu. Haftanın üçüncü gününde, olumsuzluklar karşısında kendinizi bir hayli gergin ve sinirli hissedebilirsiniz. İlginç kelimelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Doğru planlama ile her şeyin üstesinden gelme şansınız var. Dengeli ve anlayılabilir olduğunuz sürece sorun yapamayacaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeye çalışın. Başak Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Başak Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilki hayatınızda daha sabırlı olmalısınız. İlişkinizde ufak tefek değişiklikler yapmak istiyor olabilirsiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Alınganlıkların da önüne geçmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Başak Burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün gelişmeler üzerinde odaklanmakta zorlanmayacaksınız. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hatalardan ders çıkartmanın yollarını aramalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Başak Burcu günlük yorumu maddi durum. Başak Burcu günlük maddi yorum. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha tedbirli olmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bilinçli adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Harcamalarınızı mutlaka dengelemeye çalışın. Partnerinizin fikirlerine ve davranışlarına saygı duymayı öğrenin. Yerinizdeki değişikliklere adapte olmaya çalışıyorsunuz. Fakat biraz zorlanıyorsunuz. Daha sağlıklı beslenmeye ve egzersiz yapmaya başlamalısınız. Dolunay öncesinde sosyal yanınızı ortaya koyabilir, düşünce ve fikirlerinizi tartışabilirsiniz. Geleceğe yönelik yani bir vizyon arayışında olabilirsiniz. Şeradi ve yenilikçi yönünüz ortaya çıkabilir.